Merhabalar. İzmir Türk TV kanalına hoş geldiniz. Ben Gülay Dilbaz. Yaşam koçu, kişisel gelişimle ilgilenen bir anneyim. İki çocuk annesiyim. Kişisel gelişime çocuk nasıl yetiştirilir diye soru sorarak başladım. Evet, çocuk nasıl yetiştirilir diye araştıra araştıra kişisel gelişimle ilgili çok farklı dallarda eğitimler aldım. Ve bunları artık vermek istiyorum. Bundan sonra ben de insanların hayatına dokunup insanlara değişimleri için, gelişimleri için yardımcı olmak istiyorum. Ve onun için bir program hazırladım. Müdürümüz Recep Bey'in de teklifini kabul ederek canlı yayın program sunmaya karar verdim. Çok teşekkür ederim ayrıca kendilerine ve kanalımıza. Şimdi Gülay Dilbaz neler yapıyor? Gülay Dilbaz yaşam koçluğu, öğrenci koçluğu, Access Bars gibi çok farklı eğitimleri aldı. Şu anda uyguluyor. Seanslar veriyorum. Seanslar veriyorum, danışmanlıklar veriyorum, rehberlikler yapıyorum. Bu konuda ve genel çalışıyorum. Öğrencilerimiz var, ailelerimiz var, gençlerimiz var. Bu konuda insanlara ve bütüne katkı olmaya niyet ettim. Çok da güzel ilerliyoruz. Aslında insanların sıkıntılarını, dertlerini ya da hani böyle çıkamadıkları durumları beraber çözmek çok güzel bir şey. Ama bu konuda nasıl çözerim diye sıkıntılar olabiliyor bazen ya da böyle çıkmazda olabiliyor insanlarımız ya da çocuklarımız, özellikle gençlerimiz, çocuklarımız. Bunlarla beraber oturup konuşma terapisi olarak ya da konuşarak sıkıntılarımızı, dertlerimizi paylaşarak gibi seanslar uyguluyorum ve muhteşem dönüşler alıyoruz. Bu konuda insanlara yardımcı olabildiğim için çok mutluyum. Bu imkanları bana verdiği için eğitim aldığım hocalarıma da ayrıca çok çok teşekkür ediyorum. Bütün hepsine. Ve ben de artık bundan sonra hocalarım gibi çok daha bütüne katkı olmaya niyet ettim. Ve bununla ilgili de sadece ofisimde seanslar vererek ya da eğitimler düzenleyerek değil de canlı yayın programı yaparak daha çok kitleye ulaşmak istiyorum. Buradan da bu şekilde de insanlara daha çok ulaşabileceğimi düşünüyorum.
Şimdi yaşam koçluğu dediğimiz zaman, yaşam koçluğu aslında çok geniş bir alan. Yaşam adı üstünde, yani yaşamakla ilgili ve pozitif olarak hizmet etmeye gayret ediyoruz. Yaşam koçluğu. Yaşamımızda sıkıntıya düştüğümüz yerleri aslında birazcık daha düzelterek, pozitif ilerleyerek ya da pozitif çözümler bularak, daha kalıcı çözümler bularak yolumuza devam etmeye çalışıyoruz. Bunun yanında öğrenci koçluğu. Özellikle çok çok daha önem verdiğim şey aslında öğrenci koçluğu. Çünkü bir nesil yetiştiriyoruz ve bu nesil bugün küçük ya da hani belki daha şimdi bilincinde değil diye düşünebiliyoruz ama yarının büyükleri, yarının gençleri, yarının büyükleri. Şimdi küçükken başlarsak birazcık daha yaşamlarına dokunmaya, büyüdüklerinde çok çok daha farklı oluyor. Çünkü çevremizde, okullarda, özellikle okullarımızda ya da hani okul çağından sonraki dönemde, gençlik döneminde de insanlarımız, gençlerimiz sıkıntılara düşebiliyorlar, çıkmazlara girebiliyorlar. Onun için ya da negatife düşebiliyorlar ya da böyle bir hani arada bir böyle mutsuz olabiliyorlar. Biz de bunlarla ilgili çalışmalar yapıyoruz. Ve çok da güzel sonuçlar alıyoruz. Çalışmalarda nasıl çalışmalar yapıyoruz? Konuşma terapisi olarak genelde çalışıyoruz. Ama hani yaş gruplarına da baktığımız zaman mesela 10 yaşına kadar annelerle çalışabiliyoruz. Çok güzel sonuçlar alıyoruz burada. 10-20 yaş arasında birebir gençlerimizle daha çok verim alabiliyoruz. Daha güzel sonuçlar alabiliyoruz. Kabul ederlerse tabii ki de, tercih ederlerse. Ve 20 yaş üzerinde zaten onlarla çok daha bilinçli oldukları için, biraz daha farkında oldukları için çok çok daha güzel, muhteşem sonuçlar alıyoruz. Şey gibi düşünebiliriz, hani karşılıklı konuşuyor gibi de düşünebiliriz aslında. Ama biz tabii ki de yaşam koçları ya da yaşam koçu olarak sadece biz kendi çapımızda ilerlemiyoruz tabii ki. Bazı ağır durumlarımız da olabiliyor. Bağımlılıklar gibi, en basitinden sigara bağımlılığı gibi, aslında çok basit gibi görünüyor ama ya da buna benzer farklı fiziksel alışkanlıklardan da sıkıntı yaşayanlar oluyor. Tikler mesela özellikle. Farklı hani toplum içinde ya da kendilerinin böyle çok uygun olmayan davranışlar gibi farklı bağımlılık türleri de olabiliyor. Ama bunlarla ilgili de Ağır vakalar olduğu zaman tabii ki de tıpla beraber ilerlemeyi daha çok tercih ediyoruz. Çünkü hem doktor kontrolü altında hem de bizimle beraber yaşam koçları ya da psikologlar, psikiyatristlerle beraber ilerlemeleri çok daha güzel sonuçlar veriyor. Onun için sadece hani yaşam koçu, evet bir yerde yaşam koçu muhteşem sonuçlar alıyoruz. Ama tabii ki de fiziksel sorunları, sıkıntılar olduğu zaman da doktorlarla beraber de kombine bir şekilde terapiler düzenleyebiliyoruz. Çok güzel oluyor. Tetkiklerini, teşhislerini doktorda devam ediyorlar. Ve bizde de konuşma terapisi gibi daha çok hani böyle sıkışmış duyguları, birikmiş duyguları olabiliyor. Bu şekilde bilinçaltı gibi ya da konuşma terapisi gibi hani çok güzel konuşarak muhteşem sonuçlar alabiliyoruz. Ve bu şekilde çalıştığımız zaman sadece şöyle düşünülebilir. Ya bir tane öğrenci ya da bir tane danışan gibi düşünülebilir. Ama aslında bir tane danışan değil, bir tane öğrenci değil. Günümüz okulları da düşünebiliriz mesela. Bir okulda bir tane öğrencimizi düşünebiliriz. Bir sınıfta bir öğrencimiz ama çevresi 20 kişi, 30 kişi. Yani bir öğrencimize dokunduğumuz zaman dalga etkisi düşünebiliriz. O kendini düzeltmeye gayret eden öğrencimiz çevresinde de yanlışları düzeltmeye gayret ediyor. Ya da bir gencimizden düşünebiliriz. Bir gencimizden yola çıkabiliriz. 25 yaşında bir gencimiz olabilir. Çalışıyor olabilir. Bir iş yerinde, yani çevresinde mutlaka, yani bir iş yerindeki çevresi, sosyal hayattaki çevresi, biz ne kadar yardımcı olabilirsek aslında o da çevresine o kadar yardımcı olabiliyor. Bu şekilde çok güzel danışmanlıklar, seanslar düzenleyip harika sonuçlar alabiliyoruz. Seanslarımız, danışmanlıklarımız 3 seansla aslında tabii ki de birinci, ikinci, üçüncü seanslarımız tanışma gibi geçebiliyor daha çok ama yine orada da sonuçlar almaya gayret ediyoruz. Mesela en büyük sıkıntın şu anda ne gibi? Şu anda hayatında en büyük sıkıldığın nokta ne? Yani orada hani hemen bir sonuç beklediğimizden değil aslında. Şöyle de bir şey var. Ya şu anda evet bir sıkışmış duygun var ama ben ona nasıl yardımcı olabilirim? Gibi bir çalışma. O anda mesela birinci, ikinci, üçüncü tanışma dönemlerinde diyebiliriz. Ve kullandığımız farklı tekniklerde mesela Access the Bars eğitimimiz çok muhteşem hocalarımızdan çok muhteşem eğitimlerimiz olduğu gibi Access the Bars eğitimimizde çok güzel hocalarımızdan aldık, saygılar hepsine sonsuz. O Access the Bars seanslarımızda 5. seanstan sonra muhteşem değişimler alıyoruz. Ki zaten Access the Bars'ın özelliği beyin durdurma diye tabir ediyoruz biz kendi aramızda, hocalarımızla. Çünkü gerçekten beynimizin bir reset düğmesi var.
gibi düşünebiliriz. Tam kafamızın arka tarafında mesela şu şekilde birkaç saniye ya da bir dakika gibi bir masaj yaptığımız anda bile rahatladığımızı hepimiz fark edebiliriz. Onun için aslında beynimizin de bir reset düğmesi var. Ama bu reset düğmesi şey değil, hadi şarteli indirdik tamamen hepsi silinsin gibi değil. Bu reset düğmemiz ne işe yarıyor? Negatifleri iptal ediyoruz, negatifleri susturuyor ya da hani düşünmememiz gereken şeyler, düşünmememiz gereken konuları ya da hani günlük hayatta çok ihtiyacımız olmayan ya da önceden kalmış olan konuları bıdır bıdır konuşan diyoruz biz onlara. Bıdır bıdır konuşan beynimizin aslında bize hizmet etmeyen seslerini ve konuşmalarını kesiyoruz. Orada pozitiflere hiçbir şekilde zararımız yok aslında. Pozitifler yine aynı şekilde devam ediyor. Günlük hayatımıza, günlük yaşantımıza devam ediyoruz. Ama negatifleri, negatif konuşan sesleri, arka plandaki sesleri durdurabiliyoruz. Muhteşem bir teknik, muhteşem bir eğitim. Yani biz bunu aile olarak aldık. Sadece eşim almadı. Çocuklarım da uyguluyor şu anda. Muhteşem bir teknik. Yani herkese de tavsiye edebileceğimiz şeyler. Çok değerli hocalarımızdan isterseniz eğitimlerini alabilirsiniz. İsterseniz yaşam koçlarımızdan seanslarını alabilirsiniz. Dilerseniz benden seçerseniz ben de seansla uygulayabilirim. Eğitim vermeye de başlayacağız. Eğitimlerimize de başlıyoruz artık hızlı bir şekilde. 2025'e çok güzel bir giriş yaptık. <clears throat> 2025 demişken 2025'in hediyeleri bize neler diyerek 2025'in ilk programımı yapıyorum. İlk canlı yayınımı yapıyorum. <clears throat> Ve 2025'te kendime hediyelerimden bir tanesi de canlı yayın programım oldu. Ve eğitimlerime de devam edeceğim. Seanslarıma da devam ediyorum aktif bir şekilde. Gülay Dilbaz Danışmanlık ve Rehberlik olarak sizlere her konuda yardımcı olmaya gayret edeceğim. Ve önümüzdeki haftalarımızda artık konuk almaya da başlayacağım. Değerli konuklarımı, değerli hocalarımı burada görmek istiyorum. Onlarla çok güzel sohbetler edip insanların hayatına onlarla beraber de dokunmak istiyoruz. Çünkü değerli hocalarımızın da konuşacağı birkaç kelam inanın o kadar çok değerli ki bizim için ve çevremiz için, toplumumuz için. Bilinçlenmek, Gülay Dilbaz'la gelişim, değişim ve gelişim. Yani değişmemiz gerekiyor çünkü dün geçti. Bugün evet varız, varsak varız bugün ama yarınımız yok. Ama şöyle bir şey, yarınımız yok aslında, hem var hem yok. Yarınımız olursa yarınımıza ne yapabiliriz? Dünden bugünkü farkımız ne? Yarın için farkımız ne olacak? Değişim, gelişim aslında burada çok çok önemli.
Onun için dünün üzerine bugün bir şeyler katabilmiş miyiz? Değişebilmiş miyiz? İyi yolda, doğru yolda ya da pozitif yolda. Bugün değişebilmiş miyiz? Yarın değişmiş olarak devam edebilecek miyiz? Bu şekilde değişim ve gelişime ilk adımlarımızı atıp ve diyoruz ki ya bunun hediyeleri bizlere neler? Sorularımızı sorarak, pozitif sorularımızı sorarak hayatımıza devam ediyoruz. Öğrenci koçluğu, yaşam koçluğu dedik. Başka nelerden bahsedelim? Kısaca özet geçebiliriz mesela bugün aldığımız eğitimlerle ilgili. Biyoenerji. Hayatımızda zaten hep vardı biyoenerji. Hatta bu şöyle bir şey, atalarımızdan bize gelen şifacı deriz. Kırık çıkıklara bakarlar ya da bir işte babaannemiz, anneannemiz ya da bir büyüğümüz okur, üfler, kendimizi rahatlamış hissederiz. Aslında bizim sıkışmış duygularımızı bir rahatlatma metodudur. Ama çok güzel tekniktir. Bu el alma da olabiliyor aslında. Anneanne kızına veriyor, kızı onun kızına diyerek bu şekilde aslında el vermeyle de gelebiliyor. Ama günümüzde artık farkındalıklar o kadar çok farkındalık oluştu ki eskiden de çok farkındalık vardı ama çok bilincine varılmıyordu. Ama şimdiki zamanımızda bilincine de çok varılıyor. Belli bir zamandan sonra bakıyorsunuz ki normal değilsiniz. Aslında hiç normal değildiniz ama bunu daha çok fark ediyorsunuz. Ve bakıyorsunuz yani kendinize, içinize döndüğünüz zaman, içinize baktığınız zaman ya da aynanın karşısına geçip kendinize baktığınız zaman diyorsunuz ki ben kimim? Ben kimim? Ben mesela şunu çok soruyordum yani ben bu dünyaya ait değilim, geçerken uğramış olabilirim gibi bir soru vardı hep aklımda. Yani bundan birkaç sene öncesine kadar böyleydi. Ama aslında ben bu dünyaya ait değilim değildi. Ben bu dünyaya rehber olarak geldim. Benim bu dünyada görevim var, görevlerim var. Evet, ben bu dünyaya yanlışlıkla gelmiş gibiydim ama değildi aslında. Bir görevim vardı. Bu görevi de nasıl fark ettim? Biraz önce de söylediğim gibi içinize dönüyorsunuz. Diyorsunuz ki kimsin? Gülay Dilbaz kim? Niye burada? Neden burada? Görevi ne? Ve fark ediyorsunuz. Bakın bunları sorduğunuz zaman fark ediyorsunuz. Ve farkınıza vardığınız zaman otomatik olarak çevreniz de fark ediyor.
Bilinç yani inanılmaz muhteşem bir şey. Tabii ki bu küçükten beridir olan bir şey. Çoğu insanda bilinç, herkeste var bilinç. Ama bunun daha üst seviye farkına varabilenler var. Üst seviye farkına varamayıp hala kişiliğini, benliğini, bilincini aramakta sıkışanlar var. Bu da dünyada yaşıyoruz, dünya şartlarında yaşıyoruz. Belli bir zamanın geçmesi gerekiyor. Belli bir öğretilerimizi almamız gerekiyor. Belli bir rehberliği kendimizde almamız gerekiyor ki hala daha bizler de rehberlik alıyoruz. Hala daha bizler de eğitimlerimize devam ediyoruz. Hem alıp hem verme, alma verme dengesi. Alma verme dengesi de çok önemli oluyor burada. Çünkü alıyorum, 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 doldum ama vermiyorum. Verirsem veriyorum, veriyorum, veriyorum. Ben ne yapacağım? Kendimi güncellemem gerekiyor. Onun için hem alıyoruz hem veriyoruz. İyi şeyler alıp pozitif şeyler alıp iyi şeyler verip pozitif şeyler vermeye gayret ediyoruz. Ha, burada şu soru gelebilir akla. Peki biz negatife düştüğümüz zaman ne yapıyoruz? Biz de insanız sonuçta. Biz de negatife düşüyoruz. Biz de mutsuz olabiliyoruz. Biz de yerine göre hani tabirdir ya, biz de yerlerle bir olabiliyoruz. Evet, hüngür hüngür oturup ağlayabiliyoruz. Biz ne yapıyoruz? Ben şahsen doğal ortamlarda daha çok negatif enerjimi doğal ortamlarda atmaya gayret ediyorum. Ya da müzik dinleyerek ya da kendinize iyi gelen neyse resim yapabilirsiniz, müzik dinleyebilirsiniz, şiir yazabilirsiniz, kitap yazabilirsiniz gibi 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 gibi. Kitap okumak muhteşem bir şey, şiir yazmak efsane bir şey, resim. Yani sanat aslında sanatın farklı, çok farklı sanat dallarımız var ya da çok fazla insanın kendine iyi gelen şeyleri var. Mesela İzmir'deyiz. Deniz kenarında yarım saat oturmak inanılmaz muhteşem bir şey. Ege Denizi'nin kenarında yarım saat oturmak efsane bir şey. Yağmur yağıyor, yağmur altında ıslanarak yürümek. Kendimizi de negatiflerimizi nasıl atabiliyoruz? Pozitif enerjilerimizi nasıl yenileyebiliyoruz? Toprağa basarak, çimlerde yürüyerek, toprakta yürüyerek ya da mesela bir örtü serip yerde oturarak ki bahar aylarında gibi toprakla uğraşarak bu şekilde hayatımıza devam etmeye gayret ediyoruz. Negatife düştüğümüz zamanlar çevremizden de yardım alabiliriz. Bize iyi gelen insanlardan. Bir alo dediğimiz zaman ya da bir arkadaşımıza ya bir sohbet edelim mi, bir kahve içelim mi gibi, bana biraz vakit ayırabilir misin gibi muhteşem bir şekilde negatif enerjimizi pozitife çevirebilme imkanlarımız var.
Bu şekilde çok güzel ilerleyebiliyoruz. Yaşam çok daha güzel oluyor. Mutluluklar paylaştıkça, yani negatiflerde, mutsuzluklar da paylaştıkça, gerçekten size iyi gelen, size iyi hissettiren kişilerle paylaştıkça orada da şifalanıyoruz. Orada da çok güzel oluyor. Bu şekilde hayatımıza devam etmeye gayret ediyoruz. Ve insanlara da iyi gelmeye, kendimizi de her gün, her an güncellemeye gayret ediyoruz. Şimdi farklı teknikler demişken biyoenerji. Evet, biyoenerji aslında kendi içimizde var ama bunu nasıl kendimiz kontrollü bir şekilde kullanabiliriz? Nazar diye tabir ederiz ama aslında çok yoğun bir sevgi enerjisidir ya da çok yoğun bir böyle bir anda gelen bir enerjidir. Bazı insanlarda devamlı oluyor, bazı insanlarda da arada bir oluyor. Negatif enerji. Her şeyin fazlası zarar gibi düşünebiliriz. Mesela bal, bir kilo bal yerse insan ne olur? Yani değil mi? İmkansız, zor bir şey. Yani çok çok kötü olur. Onun gibi düşünebiliriz aslında. Pozitif enerji aslında nazar, göz dediğimiz şey de bir enerji. Ama bir anda çok fazla bir yere odaklanıldığı zaman direkt yani o yoğun enerjiden gerçekten her şeye zarar görebiliyor. Hani sadece eşyalar değil, sadece insanlar değil. Her şeye zarar görebiliyor. Ve bu bazı insanlarda çok yoğun oluyor. Evet ve küçüklükten beri yoğun oluyor. Bunu aslında daha çok pozitife kullanmadığı için de olabiliyor aslında. Hani ya da kullanmak istiyor, orada enerjisini yönetemiyor da olabilir. O da çok ihtimal. Bu şekilde biyoenerji ama kontrollü kullanabildiğimiz zaman biraz önce de bahsettiğimiz gibi ya da bir arkadaşımıza iyi gelmek gibi düşünebiliriz. Ya da şöyle de düşünebiliriz. Ya işte yolda sokakta giderken çok güzel bir eşya gördük. Aa, ne kadar güzelmiş. Evet, güzel. Ama hani biraz kendimizi, o enerjiyi biraz dikkat edersek o eşyaya da zarar vermeden, nazara göze gelmeden hani orada da çok güzel bir sonuç alabiliriz aslında. İmkanımız varsa hani eşyayı alırız ya da imkanımız yoksa alınacak bir şey değilse çok güzelmiş diyerek hani onun da bütün enerjimizi oraya vermeden, o baktığımız şeyin de zarar görmeden aslında geçip gidebilmek de mümkün. Ki hayatımızı da bu şekilde yaşasak nasıl olurdu? Hayatımızda da enerjimizi kontrollü bir şekilde olması gereken yerlere vererek devam etseydik nasıl olurdu?
Biyoenerji konusunda şimdilik bu kadarlık geçeceğim. Şimdi bir de başka hangi eğitimlerden ya da hangi tekniklerden bahsedelim. Theta Healing. Theta Healing muhteşem bir teknik. Yani inanılmaz muhteşem bir teknik. Theta Healing. Aslında hocamıza, çok değerli hocalarımıza hepsine sonsuz saygılar. Theta Healing eğitimini ilk duyduğumda çok şaşırmıştım. Ya demiştim tamam bir eğitim daha, hadi bunu da alayım, bu da eksik kalmasın gibi düşünerek eğitime girmiştim. Ve eğitimin içeriğine girdiğim zaman, eğitimin içeriğini aldığım, keşfettiğim zaman ve danışanlarımda da kullanmaya başladığım zaman inanılmaz bir teknik. Theta Healing tekniği aslında bizim yanlış bildiğimiz, yanlış inandığımız ya da bizce herkes için farklıdır aslında. İnançlar da farklıdır ya. 8,5 milyar insan düşünürsek eğer ki herkesin inançları farklıdır. Mesela en basit bir örneğinden vereyim. Para kirlidir ya da çok param olursa yalnız kalırım. Bu bir inanç benim için gibi misal, farzı misal olarak. Bu bir inanç. Theta Healing eğitiminde ya da Theta Healing tekniğinde bu inancımızı değiştiriyoruz. Ya niye ben çok para kazanınca yalnız kalayım? Neden para kirli olsun? Hani gibi. Oradaki o inancımızı değiştiriyoruz. Ya ben para kazanınca da evet benim arkadaşlarım ben para kazanınca da benimle konuşur. Konuşmak isteyen zaten hani konuşmak istemeyen zaten konuşmaz. Hani oradaki inancı yıkıp tekrar oradaki inancı yenilememiz gerekiyor. Hani biraz önce de söyledik ya, güncelleme. Kendimizi nasıl güncelleyebiliriz? 40 yaşımızda olduğumuzu varsayarsak 40 yaşımıza kadar neler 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 ne inançlar, yani ne inançlar, ne adetler yani yerleşmiş ya buraya. Hani biraz önce dedik ya, beynimizin reset tuşu var. Reseti, evet, reseti atıyoruz ama tek tek de geliyor mesela aklımıza. Ya çok böyle dipte altta kalmış şeyler ya da çok böyle birkaç seansta mesela hani atamadığımız çok yerleşmiş köklü inançlarımız gibi. Çok köklü yerleşmiş inançlarımız gibi. Mesela buna en büyük örnek korku verebilirim. Korku, herhangi bir korku. Hiç fark etmez. Kedi korkusu, köpek korkusu ya da asansöre binme, kapalı yerde kalma korkusu, karanlıkta kalma korkusu gibi korku. Korku o kadar çok yerleşmiş ki şey yapamıyoruz mesela, atamıyoruz. Yani bir çalışma yapıyoruz ya da çalışma yapmayarak hani kendi kendimize düşünürsek eğer ki, ya tamam ben köpekten korkmayacağım, hadi bugün biraz yakından geçeyim. Bir gün sonra hadi biraz daha yakından geçeyim. Ama belli bir yerde kalıyoruz ama. Kalıyoruz belli bir yerde ya. Çünkü yerleşmiş ya iyice o duygu bize. O inanç yerleşmiş ya, o köpek korkusu.
Onu nasıl değiştirebiliriz? Theta Healing'de aslında bunu yapıyoruz. Ve muhteşem sonuçlar alıyoruz. Bu şeye göre de inancın kişinin kendine göre de hani duyguyu ya da inancı bırakmasına göre de farklılık gösterebiliyor. Mesela o kadar çok ağır, ay ya ben bu duyguyu nasıl atacağım, ben bundan nasıl kurtulacağım diye bana gelen danışanlarım var. Yani bir seansta inanılmaz sonuçlar alıyoruz, %100 gibi, %80 gibi. Ya da ya şöyle küçücük, ufacık tefecik bir sorunum var ama bunu nasıl hallederiz diye gelip danışanlıklar alıp da ya ben bununla kaç seans uğraşacağım daha dediğim sıkıntılarımız olabiliyor. Bu da kişinin kendine, kişinin tutuşuna göre. Kişi o inancı nasıl tutuyor, ne kadar tutuyor, bırakmak istiyor mu ya da kaçıncı seansta bırakıyor gibi. Ya da kendi açımdan düşünürsem, benim de köpek korkum var, hala yenemedim mesela. Çok profesyonel yardımlar, destekler almama rağmen hala yenemedim. Çünkü köpek korkumu bırakamıyorum bir türlü. Ya da bırakmak istemiyorum. Aslında onu da dönüştürebilirim. Çok da basit. İnanılmaz basit. Ama neden dönüştüremiyorum? Ya da her şeyi yapmama rağmen dönüşmediğine göre zamanı olabilir mi acaba? Yani herkese o kadar yardımcı oluyorum. Hatta danışanlarımdan en çok aldığım sorular. Ben şey diyorum. Gülay Dilbaz'da hayatınız değişsin ve gerçekten hayatları değiştiriyoruz. Yani inanılmaz değişimler yaşıyoruz ve inanılmaz değişimlere şahit oluyoruz. Diyorlar ki ya Gülay Hanım, siz tamam danışanlarınıza çok güzel değişimler, dönüşümler alıyorsunuz. Sosyal medyalarımda paylaşıyorum. Instagram Gülay Dilbaz Danışmanlık ve Rehberlik Instagram adreslerimde ya da WhatsApp durumlarımda paylaşıyorum. Danışanlarım diyor ki Gülay Hanım siz hiç kendinize çalışma yapıyor musunuz? Evet, çalışma yapıyorum. Hem de çok fazla yapmaya gerek görmüyorum. Hayatın akışını çok bozmak istemiyorum. Ama ufacık tefecik yaptığım çalışmalar bile inanılmaz açılımlar oluyor. İnanılmaz açılımlar yaşıyorum. Mesela en son ve en basitinden bir örnek verebilirim. 2024'ü tamamen kapatıp 2024 ve öncesini tamamen kapatıp 2025'e sıfır bir hayatla başlayacağım diye son 3 aydır da biraz yoğun çalıştım. Kendim ve bütünün hayrı için 2024'ü neredeyse sıfırladım ve 2025'e 5 Ocak doğum tarihimde inanılmaz bir 6, hatta 6 Ocak'ta inanılmaz süper bir hayata adım attım. Yani bundan iyisi nasıl olur diyerek Daha önce 2020 ve 2024 ve daha öncesi Gülay Dilbaz'ı evet bir kenara koydum. Ondan da muhteşem öğretilerimizi aldık, muhteşem öğretilerimizi aldık, muhteşem derslerimizi aldık. Hala 2024'ten sonrası için artık çok daha güzel muhteşem öğretiler alalım. Çok daha güzel hayatlara dokunalım. Hem kendimiz hem bütün hayrına çok daha güzel yollarda ilerleyelim diyerek 2025'in ilk programı olan Gülay Dilbaz'la Değişim Sizde Başlar, Gelişim Gülay Dilbaz'da başlar diyerek hep beraber 2025'e sağlık, sıhhat, afiyet içinde güzelliklerle başlayalım. Şimdi söyleyeceklerim bu kadar. Bu haftalık bu kadar olsun. Haftaya sürpriz konuklarımızla ve daha sonrasında sürpriz konuklarımızla ve sürpriz yine başlıklarımızla kişisel gelişime dair, yaşam koçluğuna dair çok güzel sürpriz konuklarımızla, sürpriz eğitimlerimizle ya da sürpriz başlıklarımızla haftaya devam edelim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İzmir Türk kanallarından şimdilik bu kadar. Teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.